<clears throat> Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Super Hero Tycoon oynuyoruz. Önce tak. Bunu yapmamız lazım. Hulk'uz biz. Hulk çünkü başka sen... Aa, beni kesecek. Sen nesin? Siyah panter mi? O ne ya? Para 30 dolara ne var hocam? Kaç dolar bu? 100. Aa, bu kaç dolar? Sen kaç? Bir dakika. Şunu bir çek abi. Şu ne? Buna basacağım. Bayağı hızlı çıkıyor. Bas bas bas. Buna daha çok para birikiyor bakın. Şimdi bakalım. Bakın şimdi parayı şimdi görürüz. Ve gördüğünüz gibi para. Of. Kaç? 200. Önce şunu yapacağım. Çünkü bunu yapınca bakın buna basacağım. Şimdi ikisinden de çıkacak. Şimdi daha çok para kasabiliriz. Anladınız mı? Böyle böyle bence. Uçacağız. Zengin olacağız. Bas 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 bas. Bir bakayım. Bakayım biraz daha basayım. Bas bas bas. Bas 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 bas. Biraz daha hızlı hızlı hızlı. Daha hızlı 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 daha hızlı. Bas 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 bas. Ne? Çantamda hiçbir şey yok. Bakalım kaç? 800. Çekil. Ya çık evimden. Level up şimdi 4 sefer oldu. Abi çık git. Küçük ya. Kaç? 400. Yak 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 beynini yakan. Aa, aa. Ya ne kadar gıcık bir insan. Kaç? Heh. Seni böyle ikili elim. Gelemem. Neyse. Zenginim. Şuna basacağım. Bismillah. Tamam, bas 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 bas. Hızlı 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 hızlı. Üçüyle beraber daha hızlı yapacağıma inanıyorum. Bas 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 bas. Şimdi bakayım para var. Büyük ihtimalle bayağı bir oldu. Ne dedim? 5 olmuş. Bu ne? Bunu yap. Büyük ihtimalle yetecek. 1500. Anam. Ya git ya. Gıç. Ika bak. Ay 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 dolar. Şimdi uzun bir süre bunlara basalım bakın. Arkadaki para şeyini gördünüz mü? Atladım. Aldım. 75 ne ya? Ya ne kadar gıcık. Ah. Öldürsün de kurtulsun. Gıcık ya.
Kaç oldu? Şu kutuları gördünüz mü? Çıkın çıkın çıkın. Para para. Adı para. Elimizin kiriği başı bela. Şimdi gibi koş koş koş. Ya hak ya hak. Para para. Para para alırım. Para. Para. Bakalım. 650. Evet. Ve 650 tamam. Ne olur? Para. 175 olsun lütfen. Ah be. Şunu da koşuya yetişebilirsem alacağım. Her taraf para kutusuyla dolu bunda. Buradan şimdi bir 2500 falan tuttursak arkadaşlar. Bayağı şanslıyız. Oh 7000 7000. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Hayattaki şansım ya. O ne ya? Batman mı? Batman yazmış ya. Batman'e Batman yazmış adam. Siyah Panter, Demir Adam. Ne biçim isimler onlar. Yeşil Fener'e hadi anlarız da. O bendeki parayla şimdi orada anın. Tövbe tövbe. Biraz da şimdi ben bastım. Tamam. Bakın şimdi. Kaç TL'miz oldu? 3000 bilmem kaç. 5000'e yuvarladık. Şunları hemen yap. Yap cevap. Tamam. Sen yapılıyor mu? 4000. Sen kaçsın? Yaptım. Tamam. Şimdi ateş. O bak bak bak. Ateş ondan niye düşmüyor? Düşüyor düşüyor. Düş düş düş. Bittiler abi. Ben dışarıdan para kutusu topluyorum. Çalışın lan. Bu ne 250 dolar çıkma. 5 dolarla kaçırdım. Neyse. Bakıyoruz. Bakın arkalara gidelim. Arkalar. Neyse. Bakın hala düşüyor ya. Abi ben hani sadece dışarıdakileri toplasam zengin olurum. 750 7500 falan çıksa rahat arkadaşlar, çok iyi olur da. Çıkmıyor ki. Koş koş koş. Lan bir bam bam bir bam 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 bir bam bam. Buraları hızlandırmak isterdim ama hızlandıramam. Selamünaleyküm. Koş. Hadi hadi hadi. Bin bin. Hocam bin. 6500. Lan ne moment. Bir dakika. Aynen. Ne tarafa gidiyorum?
Bu tarafa git diyorum, adam o tarafa gidiyor. Koş. Koş koş koş. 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 Al. İnşallah bundan güzel bir şey çıkar. 3500 tamam. Onlar orada çalışıyor. Ben şunu alıp oradan eve giderim. Bundan iyi bir para çıksa, şu an elimde 1200 varsa, evdekinden 3000 4000 falan biriktiyse iyi olur. Aynen. Hemen alalım bunu. Siyah. Bakalım ne geliyor? Ne geliyor? 75 dolar çıkma, 100 dolar çık, 100 dolar. Tamam. Gidelim şimdi eve. Kaç TL'miz olmuş hemen bakalım. Kendimiz geçebiliriz. Dedim ben 4000 falan oldu dedim. Sen nesin? Buna bas. Hii, o 5005 aldım bunu ben. 1500 mü? 1500 kasacağım. Çekilin. Basacağım. Çok şanslı ya. 7500. Bu ne? Bir dakika. Hulk. Oo, beni öldüren adam nerede? Oyundan çıkmış. Parkutu, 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 parkutu. Var ya bu evlerde olsaydık öf. Arklar. Ark demek istemedim. Koş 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 koş. Ne geliyor ne geliyor? 10 dolar mı? 10 dolar da vermezsin ya. Bir şey diyeceğim kız. O benim. Onu alırsan seni yumrukla öldür. Gel sen. Gel gel. Gel gel lümüle gel. Gel gel. Seni bir tutturacağım var ya. Öf bittin bittin. Gel. Gel lan. Gel kız buraya. Gel kız. Koşacağım. Ben de hazırlayayım. Vuracağım da. Kaç. Aha buldum. Al. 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 Nerede? O kalan küçücük. Al. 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 Eve gidip al. Al. Sen de nasibini al. Al. Herkes alsın lan.
Oh. Ah. Hemen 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 hemen. Bu ne? Bu ne? Yok mu uzakta, çok mu yakında çok. Senden başka, benden başka. Koş koş koş. Ya. Ya. Ve 1050 10. 10 mu? Hayattaki şans. Senden başka, benden başka. Gelin arkadaşlar, koşalım. Şimdi gelelim buraya. Bu arada bugün kardeşimin doğum günü Dezeli. Biliyorsunuz değil mi Dezeli? O da benim benden birisi. Bu ne? Bakalım. Ne işe yarıyor? <gasps> Mük yalnız. Yakınlarına da etkiler bu. Ha. Dolince git başımdan. Hazır mısınız? Birazcık ateş patlaması. Dur. Yanlış tuş, yanlış tuş. Bir dakika seni alayım. Tançı. Boş el istiyorum. Bana boş elimi verir misin? Başka, senden başka, benden başka. Senden başka, senden başka. Sizden arkadaşlar biraz daha abone olalım ya lütfen. Takip edelim. Abone olalım. Zil butonuna basabilirsiniz. Bu eğlence videomuzdan haber almak istiyorsanız hemen şunu da alalım. Bakalım. Seviyorum. Siz de abone olun. Lütfen bakın yani. Sizi çok ama çok seviyorum. İnşallah bir dahaki bölümümüzde bitiririz evi. Şunu da yapalım. Bunlar ben gelene kadar falan. Bir dahaki bölüme çalışsın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Yani abone olun, beğenin. Sağdan soldan çıkamayı unutmayın. Bye.